Evet. Direkt ortadan bile günaydın. Dersten çıktım aslında ama yeni kahvaltı ediyorum ve kahve içiyorum. Derste böyle durdum. Umuttepe'ye bir sürü yeni mekan açılmış. İstanbul'da birkaç kez kahve aldığım Coffee diye bir yer var. O açılmış. Arkadaşlar.
Müzeye doğru gidiyoruz bu arada.
Ne patladı bir şey patladı.
Patlama oldu kanka.
Langırt oynamaya gidiyoruz çünkü üniversite tam olarak böyle bir şey arkadaşlar. Süper görünüyor gerçekten, festival alanı Coachella. İyilik ve Değerler Kulübü benlik duruyor kanka. Yemeğim kereviz ve pilav. Bu da yemekhane yemeği. Yalnız güzel yemek de bu şinisel değil.
Evet, şinisel yok muydu bugün?
Evet, şinisel yazıyordu. Şinisel değil bu yani. Çorba ve çok da kötü görünmeyen bir bulgur pilavı.
Bir de soslu makarna yok muydu bugün?
Evet kanka, o yalandı galiba.
O dünkü müydü acaba?
Dünküydü herhalde çünkü bu yemek o değil. Şu manzarayı göstermek isterim. Bizim 3'te dersimiz var. Sonra ben işe gideceğim. Üniversiteyle alakalı kötü bir info vereceğim. Hani normalde böyle kampüs hayatı, çimlerde oturmak gibi bir şey var ya. Onu işte burada yapamıyorsunuz hiçbir şekilde. Genellikle çünkü hava bozuk oluyor. Yani burada özellikle Umuttepe'de işte kışın kar yağıyor. Onu geçtim kanka, köpeklerden dolayı oturamazsınız.
Köpekler azaldı bence bu arada.
Ama köpekler bence de azaldı. Normalde biz burada oturuyorduk. Burada illaki 3-4 köpek olur mesela. Şimdi mesela görüyorum grup grup ama belli bir yerdeler ve tasmaları var hepsinin ve tatlı hayvanlar. Şu zamana kadar şu an ya biz zaten hiç kovalanmadık Allah'a şükür. Öyle bir şey başımıza gelmedi. Genellikle hayvanlara muhatap olmadığınız sürece olmuyorlar. Yatıyorlar falan ama bizim çok şey görmüşlüğümüz de var maalesef. Yani kendi halinde oturan bir öğrenciye. <laughs> Kanka ben senin çantanı bırakıp kaçmıştım bir kere, hatırlıyor musun? Artık havalar çok soğuk. Şu an saat 12'ye falan geliyor. Okuldan sonra işe gittim. İşten sonra dışarı çıktım. Sabah dersi. Derslerimin çoğu sabah zaten aslında. Hep böyle oluyor. Yani sabah 9-10. Arkadaşlar yine bunlardan aldık. <laughs> Bugün ama meyveli kek vermişler. Dünkü kek daha güzeldi. Kakaolu dankekti. Bugünkü meyveli dankek. Emniyet İl Müdürlüğü mü veriyor bunları? Kahve bekliyorum.
Kahvemiz geldi. Böyle yemeği. Yine verilen meyve suyu ve yanında makarna getirdim. Bir de elmam var. Yine buraya geldik. Burası gerçekten inanılmaz sessiz ve çok huzurlu. Bitti işte ya, bitti.
Gökhan kim ya?
Aybüke'nin evindeyim. Yorumlu.
Neden yorum açmıyor?
İki sakız, iki double shot ice shaken. Küçük triple chocolate cookie'ler. Bir muffin. Bir vlogger. Çok iyi kullanırdı bir vlogger burayı. Bak bu evde vlogger yaşasa bak yemek yapıyor. Müthiş olmaz mı?
Çok iyi yapmışlar.
Düşünsene bulaşık yıkıyor, şimdi bulaşıklar koşuyor bak. Merhaba arkadaşlar.
Ve ışık çok güzel.
Kahve yapıyor ve böyle şey hani gizli kamera vibe, anladın mı? Böyle Cansu burada işte yemeğin kahvaltısını hazırladı, aldı, koydu. Oturdu ve yedi. Anladın mı? Tam bu için işte onu düşünerek oraya ısı şeyini koymuş. Isı şeyi diyorum inatla.
Termostat.
Tamam işte unuttum çünkü. <laughs> Termometre dedim az önce. <laughs> Evet arkadaşlar.
Dik koysan acaba Outfit of the Day çeker misin?
Geçenki video gibi olacak çünkü aynı yerden <laughs> siparişim geldi. Böyle göstereyim. Ve afiyetle yiyeyim. Etkinliğe göz attık. Bu arada Süper Step'leri gerçekten çok seviyorum. Bir deneyim gibi oluyor. Bir sürü farklı şey görebiliyorsun. Ve genellikle çok fazla çeşit oluyor.
Hı.
Sneaker alacağım zaman da çok fazla tercih ederim Süper Step'i. House of Super Step'i de. Online olarak. Çünkü çok fazla çeşit oluyor. Whatever. Neyse öyle. <laughs> Utanma. <laughs> Tatlı. Vlog mu çekiyor? Yine bir 5 saniye gözüküp yok olacağım. Ne yiyorsun?
Falafel bol söyledim.
Biz bugün bowl günü mü peki? Herkes bowl yiyor.
Herkes bolunu yedi. Lezzetli şeye benziyor.
Afiyet olsun Almira.
Teşekkür ederim Ceren.
Günaydın. Şimdi bugün spora gideceğim ve başka böyle yapacağım bir şey yok. Bu yüzden çok mutluyum. Yani ben spora gidemiyorum bu ara çünkü gerçekten vaktim yok. Hani rutinim oturana kadar şöyle yani vakit bulduğum an spora gitmek üzerine bir rutinim var. Hazırlanıyorum dediğim gibi. Ya böyle rahat bir gün geçirmek istiyorum. Chill. Böyle sakin. Onun haricinde zaten yarın çalışıyorum. Alışık olmadığım bir durum. Hem okul hem iş. O yüzden gerçekten yoruluyorum. Belki hani bedensel olarak yormuyor ama zihinsel olarak yoruyor. Çünkü sürekli düşünüyorum işte nasıl bir etkinlik yapsam, hangi kelimeleri işte nasıl öğretsem gibi gibi tahmin edebiliyorsunuzdur zaten. Öğrenciyken sessizce sınıfta oturabiliyorduk. Öğretmenken olmuyor. Hani <laughs> sürekli konuşmanız gerekiyor haliyle. O yüzden Bir yandan da bunun benim için çok iyi bir şey olduğunu düşündüğüm için sabrediyorum. Çünkü hayatta her zaman her istediğimiz rahatlıkla olmayacak. Ben bunu şu anda yaşayarak çok iyi öğreniyorum yani. Önceden çok rahat da bir ailede büyüdüğüm için ben hani böyle hiçbir zaman üzerimde bir baskı olmadı benim. Öyle söyleyebilirim. Ama ben kendim neyse ki bunun farkındayım ve hayatın bu kadar kolay olmadığını da farkındayım. Bu yüzden kendime resmen bir challenge oluşturdum. Bakalım nereye kadar, nasıl devam edecek göreceğiz hep beraber. Şu anlık evet gerçekten mental, yani zihinsel olarak çok yoruluyorum. Bedensel olarak da yoruluyorum. Bu rutinin içinde olmak, buna alışmaya çalışmak bana çok zor gelse de alıştığım zaman iyi olacağını düşündüğüm için sabrediyorum. Kaşlarım koyulaştı farkındaysanız. Hemen anlıyorum. Hemen ya. Süperstep'in bir etkinliğine çağrılmıştım. Ona gittim. Açık konuşmak gerekirse benim tanıdığım da pek insan yoktu. O yüzden hani böyle sohbet edebileceğim birileri yoktu sanırım. Yani ben en azından görmedim. Böyle çağrıldığım zaman gidebilsem tatlı oluyor bence. Benim için de farklı bir olay oluyor yani açık konuşmak gerekirse. Aldığım dersler ve yaptığım iş farklı ama benim bu tarafım da var. Yani daha böyle sosyal medyayla ilgilenen, modayla ilgilenen, fotoğrafçılıkla ilgilenen diyebilirim. İçerik üretmeyi seven. Yani ben bunu açık konuşmak gerekirse bir amaç uğruna yapmıyorum. Yani ben tamamen sevdiğim için yapıyorum. Hani böyle mesela şu an bu videoyu çekmek bana keyif veriyor. Ben gerçekten keyif alıyorum bunu yaparken. Ve böyle konuşup bir şeyler paylaşırken, bir şeyler anlatırken, fotoğraf çekerken, onları yüklerken böyle ne bileyim benim küçüklüğümden beri çok hoşuma gidiyor bu iş. Yani küçüklüğümden beri Instagram'ı bu şekilde kullanıyorum diyebilirim. Hayatımda şu bakış açısını getirdiğimden beri çok daha rahat hissediyorum. Bazı şeyler mesela istiyorsunuz, bir şeyleri hayal ediyorsunuz, olmasını istiyorsunuz ama olmuyor yani. Ve bunun sonucunda gerçekten şunu diyebilmek bence inanılmaz bir olgunluk. Abi, demek ki bunun için şu an doğru zaman değil. Çok istiyorsan ve çabalıyorsan ama mesela o hayaldeki şey tam olarak olmuyorsa bunu demek çok okey bir şey. Hani demek ki şu an doğru bir zamanda değil. Ya demek ki şu an bunun olmaması gerekiyor ve ben bunu hani bazı insanlar diyor ya bahane ya olmaması gerekiyor ne demek istiyorsam olacak falan ama ben öyle düşünmüyorum. Yani tamamen bence birazcık bir şeyleri akışına bırakmak lazım. Bir şeyler gerçekten olacağı varsa oluyor. Bir şekilde sizi buluyor. Bu yüzden hani böyle akışına bırakıp rahatça yapmak önemli. Zaten eğer seviyorsanız, sevdiğiniz şeyi yapıyorsanız her şekilde keyif alıyorsunuz. Ya olabilir, ben hayatımın bir döneminde belki YouTube videosu çekmekten, fotoğraf koymaktan, sevdiğim şeyleri paylaşmaktan keyif almayan bir insan olabilirim. O dönemde yapmam. Yani bu kadar basit. Bir şeye bağlı olmak zorunda değilim. Hani <clears throat> tek bir seçenek olmaması gerekiyor bence hayatta. İlla ki bir farklılıklarınız olsun. Tek bir alanda böyle kendinizi geliştirmeyin yani. Başka alanlarda da geliştirin. Çünkü illa ki seveceğiniz başka bir Alan da olur. Benim var bölümüm ve yaptığım iş. Yani seviyorum gerçekten. Değişebilir. Yani bilmiyorum. Zaten fikirlerimiz çok fazla değişiyor. Bu yüzden kendimize farklı farklı şeyler katmak bizi çeşitlendiriyor ve böyle daha fazla hayal kurabilmemizi, daha fazla bir şeyler için çabalayabilmemizi sağlıyor bence. O yüzden abi yani dediğim gibi tek bir şeye takılı kalmayın. Başka şeyleriniz, başka çeşitlilikleriniz olsun. Başka hayatta keyif aldığınız şeyler bulmaya da çalışın. Tek bir alanda bence, yani tek bir alana full potansiyel vermek de güzel bir şeydir. Ama bence illaki mesela sporla ilgileniyorsun ve bir antrenör olmak istiyorsun ama bir yandan da gitar çal ve gitarda da çok iyi ol gibi bir şeyden bahsediyorum. Benim de öyle mesela şu an eğitim alanı evet ama <laughs> üretmeyi seviyorum. Allığımı da süreyim, biraz suratıma renk gelsin. Başka bir şey zaten sürmeyeceğim. Böyle her zaman tamam bu iş olmazsa başka bir seçeneğiniz de var. Yani bunun rahatlığını bilmek de güzel bir şey. Sadece bunları keşfedebilmek önemli olan, ne olduklarını bulabilmek. Bu yüzden de bence onları bulmaya çalışabilirsiniz. Ve böylelikle daha rahat bir kafa yapısına sahip oluyorsunuz. Çünkü bir şeyi takıntı haline getirmek yapabileceğiniz en yorucu şeylerden birisi. Yani bir şey bu olmazsa falan yapacak hiçbir şeyim yok. Yani bunun stresini yaşamak daha kötü. Bence demek istediğim noktayı anlatabildim diye düşünüyorum. Katılmayabilirsiniz yani. Ama ben böyle düşünen bir insanım. Bu yüzden sizle de paylaşmak istedim. Kahvemi demleyeyim dedim. Minik moka potumda. Kahve olarak ben barista espresso kullanıyorum. Tchibo'nun. Ay su kaynatmadım ya. Kaynatmadan yapacağım. Americano'da her şekilde sıcak suya ihtiyacım oluyor aslında. Ilık bir kahve olmuş olur. Su kaynatmayı beklemek istemedim hiç. Normalde kaynar suyla yaparken hemen oluyor ama su kaynatmaya üşendiğim için biraz bekleyeceğim bu sefer. Yine sen. <laughs> Sen bayağıdır yoksun.
Asosyalim.
Asosyalim. Kahve. Kahve. Kahvaltım bu. Günaydın. Spora gidiyorum. İlk başta bir kahve içeceğiz. Sonra spora gireceğiz. Klasik pazar. Günün parfümü. Bu hayatta en sevdiğim koku bu sanırım. Chloe Signature. Bayılıyorum. Bu da bir de zamansız da bir koku. Kaç senedir hep sevilen kokulardan birisi. Ben Chloe'nin bütün parfümlerini çok seviyorum, beğeniyorum ama en çok bunu beğeniyorum. Bir tanesini çok sevmiyorum. Ya Love ya Love Story. İkisinden birini karıştırıyorum isimlerini. Çok sevmiyorum ama bu gerçekten Müthiş kokuyor ama gül sevmiyorsanız sevmezsiniz. Benim gibi gül kokularını seviyorsanız bunu seversiniz. Gül ve şakayık olması lazım. Ama bana çok gül gül kokmuyor. İlk başta çok gül kokuyor. Sonra kaldığı zaman bence gülle hiç alakası yok. Böyle daha çok temiz, böyle çiçek, banyodan çıkmışsınız. Yani böyle prenses gibi kokuyor bence. Prenses kokusu. <laughs> Neyse, çıkıyorum ben. Kardiyo vaktiydi ama bitiyor. Benim bitmek üzere 20 dakika olacak. 20 dakika sonra bırakacağım. Umurumda değil. Çok yoruldum. O kadar kalabalıktı ki spor salonu. Sürekli sıra falan bekledim. Birileriyle böyle konuşmak zorunda kaldım. Öyle olunca çok canım sıkılıyor. Ama normal. Biraz geç saatte geldik çünkü. Ama neyse ki bugünü de atlattık ve bitti. Hiç gelmeseydim daha kötü. En azından geldim. Kötü olacağını bile bile geldim yani. Hayat dersleri bunlardır işte. Görmüyorsunuz ki böyle şöyle göstereyim. Süper. Gidebiliriz. Yemek yemeye geldik. Sen böyle bir şey yiyorsun.
Adını bilmiyorum.
Ben pizza yiyorum. Afiyet olsun. Saat 5 ve ben sabahtan okula gittim. Sabah dersim vardı. Ondan sonra normalde 3'te bir tane daha dersim vardı. O aralıkta işte yemek yiyip kahve içip takılıp sonra 3'teki dersime girecektim. Sonra da işe gelecektim. Fakat 3'teki dersim bugün iptal oldu birdenbire. Öyle olunca ben de zaten mesaim bugün 6'da başladığı için dedim ki o aralıkta hemen ben bir spora gideyim. Sonra spora gittim. Ondan sonra böylece bir sporumu da yapmış oldum. Dediğim gibi vakit bulduğum zaman gidiyorum. <laughs> Tamamen bunun üzerine. Şu anda zaten böyle hafif tatlı bir yorgunluk var üstümde. Ama kendime gelmem lazım çünkü dersi anlatacağım. Açık konuşmak gerekirse önceden şöyle bir insan değildim. İşte hem okula gidip hem çalışıp hem sporunu aksatmadan yapabilen bir insan hiç değildim. Ve bunu yapabildiğim için çok seviniyorum yani. En azından geçen seneki Ceren derdi ki tamam yani ders arası varsa akşam da işe gideceksen ben akşama kadar işte eve geçeyim yatayım ya da okulun oralarda takılayım ne bileyim. Bulurdum. Bu bir şekilde bulurdum yani yapacak bir şey ama spora gideceğimi düşünmüyordum. Sporu çok aksatıyordum çünkü okulum var gibi bir bahanem vardı. Evet tamam şu an ilk iki seneye göre çok daha az dersim var. Ben ilk iki sene 11-12 ders verdim. Bu sene sanırım 7 dersim var. Emin değilim. 6-7 ders var. Evet ama yine de çok bir şey fark etmiyor aslında.
Bir yandan çalışıyorum, bir yandan da spora da vakit bulabiliyorum. Demek ki hani istemek gerekiyor. Ve istemekten çok bu disiplini kendinize kurabilmeniz gerekiyor. Ertelememek. Ertelemiyorum hiçbir şeyi. Tamam, belki bir süre sadece kafanızda düşünceler olacak. Mesela geçen sene benim öyleydi. Düşüncelerim vardı kafamda. Çalışmak, işte bir şeyler yapmak, şuna başvurmak, şunu yapmak, spora düzgün gitmek, kilo almak vesaire vesaire. Şimdi ama onları yerine getirmek için bir şeyler yapıyorum. Şu an harekete geçtim. Önemli olan da harekete geçebilmek. İstediğiniz şeye karar vermek, onun üzerine bir şeyler yapıyor olmak kolay bir şey değil ama buna göre daha kolay. Ve harekete geçmek hepsinden daha zor. Her şeyin başlangıcı zordur ama kendinizi bir kere kaptırdığınızda devamı gelir. Teşekkür ederim izlediğiniz için.